Alo. Ee, duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım sizi. Daha saygıdeğer komutanlarımız, er, erbaş uzman çavuşlarımız, öncelikle hepinizi Ramazan Bayramı arefesinde en kalbi duygularla selamlıyorum. Zafere artık bir an kaldı, bir nebze kaldı. Ve bu zaferi inşallah beraberce inanıyorum ki şu anda kabirlerinde uyuyan şehitlerimizin rahat uyuması için gerçekleştirmiş bulunuyorsunuz. Çünkü onların ardından sizlerin verdiğiniz bu mücadele özellikle şehitlerimizi rahat kılmıştır. Tekrar ben Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ailelerinizle birlikte sizlere mutluluklar diliyorum. Yaralılarımıza da şifalar temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ so. olun.